Çok yoruldum.
Beni dershaneye götürüp getirmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Senin dershane nasıl gidiyor?
Çok stresli ve zor bir dönemden geçiyorum. Etrafımdakilere söyledikçe de hiç kimse aldırmıyor. Diyor ki işte bu zaten senin senen yani üniversite senin normal olması gereken. Herkes çalışıyor, herkes çabalıyor. Çabalamayan kalıyor. Rahat hissedebildiğim tek yer bura. Sana açılınca üstümdeki yükten bir nebze olsa bile kurtuluyorum. Dönemin nasıl gidiyor?
Açıkçası çok iyi gidiyor diyemem. Benim de çok stresli geçiyor. Mühendislik okumayı seçmek çok kötü bir seçenekti ya. Yani cidden çok uğraştırıyor ve hiç yaptığım hiçbir şeyi sevmiyorum. Bir de üstüne üstlük tamamen kafam karışık. Hiç yani insanlarla iletişim kuramıyorum. Herkesten uzak hissediyorum. Çok yalnız hissediyorum. Selen'le nasıl gidiyor?
Üniversite sınavı yüzünden zaman ayıramayacağım diye korkuyorum. O yüzden de yakınlaşamıyorum. Son birkaç gündür de zaten çok ilgi göstermiyor.
Sana bir şey söylemem lazım. Ben e, geçen öptüm Selen'i. İstemeden oldu. Bir sarhoştum. İşte bir partideydik. Bilmiyorum, bir anda öptüm işte. Gerçekten özür dilerim.
Selen'in sevdiğim kız olduğunun farkındasın değil mi?
Ya oğlum istemeden oldu valla.
Oğlum nasıl istemeden yapmış olabilirsin? Gerizekalı mısın? İraden yok mu senin? Gerizekalı.
Konuşmuyor muyuz artık?
Hayır.
Niye? Niye konuşmuyoruz?
Çünkü her konuşmaya başladığımızda gene bölümümü değiştireceğim, bölümümü değiştireceğim diye mızmızlanmaya başlıyorsun. Keşke annene söylemeseydim. Şimdi başımızın etini yiyeceksin. Gene boş atacaksın durmadan.
Sen mi söyledin anneme? Kim verdi sana bu hakkı, anneme söyleme hakkını? Senin yüzünden durmadan başımın etini yiyor. Durmadan benimle uğraşıyor. Niye bölümünü değiştirmek istiyorsun diye durmadan sinirlendiriyor beni. Başıma bela ettin. Mutlu musun?
Bir dakika beklesen. Gel bir konuşmak istiyorum. Abi ben senden özür dilemek istiyorum ya. Senin yaptığına karşı o kadar tepki vermem yanlıştı, özür dilerim. Yani anneme söyleyerek iyi bir şey yapmaya çalıştın benim için ama ben bunu görmedim tabii. Ve yani özür dilerim bunun için. Ve ayrıca Selin'i öpmem de çok yanlış bir hareketti ve gerçekten çok özür dilerim. Yani o tamamen kendimi kontrol edemediğim için oldu. Gerçekten özür dilerim.
Ben de özür dilerim. Bayağı sert tepki verdim. Zaten Selen'le aramızda bir şey yok yani. O yüzden yani kızmam boşunaydı. Annene de söylemem çok büyük hataydı. Yani sinirle söyledim, özür dilerim. Böyle kişisel bir konuyu söylememem gerekirdi hiçbir zaman. Özür dilerim.
O zaman abi arkadaş mıyız?
Arkadaşız.